Merhabalar, yeni bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şöyle süreyi de dört hızda oynatalım. Kurulumumuzu yapmıştık hızlıca. İşte oduncumuzu yapmıştık, evlerimizi kurmuştuk, depolarımızı kurmuştuk, bir tane avcı kulübemizi kurmuştuk ve hepsinde birer kişi çalışıyor şu an. Hızlıca evleri bitirip biraz daha nüfus kasacağız. Mutluluk önemli çünkü evsizlik var. Hızlıca evlerimizi bitirelim. Hatta şu anda depolarda çalışacak iş-, işçilere ihtiyacımız yok. Şöyle hızlıdan evler yapılsın, ona yardım etsinler. Şimdi ilk bölümde bahsetmedim çünkü, e, oraya daha var diye. Ordu mekaniği var oyunda. Şöyle gösterelim. Bir milisler var bizim köyümüzdeki, e, arkadaşlar. Burada kendimiz üretiyoruz bu araç gereçleri. Bunlarla kendi milis ordumuzu kurabiliyoruz ya da paralı asker kurabiliyoruz. Yani alabiliyoruz, kiralayabiliyoruz. Aylık olarak bunlara buradaki fiyatları ödüyoruz. O parayı da şuradaki paradan ödüyoruz. Bir de oyunda iki tane, e, para mekaniği var. E, birincisi bu. Bununla işte şöyle göstereyim mesela varsa. Çevrede haydut kampları oluyor. Şöyle çadır şeklinde. Şu an göremiyorum. Ee, o kamplarda gidip onları işte etkisiz hale getirip savaşıp para elde edebiliyoruz. Ve ticaretten de tabii ki para elde edebiliyoruz. Bir tane evimiz tamamlandı bu arada. Şöyle. Ee, onlardan para elde edebiliyoruz. Bir de zenginlik var. Bölgesel zenginlik. Bu da köylülerimizin zenginliği. İşte bunlar pazar alanları da ilk bölümde bahsetmiştim. Satış yaptıkça para kazanıyorlar. Burada gördüğünüz gibi işte evlerin seviyesini arttırdıkça para kazanıyorlar. Evlerin ihtiyaçlarını arttırdıkça bu bölgesel zenginlik artıyor vesaire. Bununla da, e, bir takım yine kentimizin içindeki yapıları yapmak için falan harcayabiliyoruz. Ya da işte şurada göstereyim onu da, bununla bağlantılı. Buralarda ilk bölümde yine demiştim, evlerin arka bahçelerinde bir, e, çalışma alanları oluyor. Onları da buradan yapabiliyoruz. Bunları bakın görüyorsunuz bölgesel zenginlikteki parayla yapabiliyoruz. Hatta yirmi beş var. Ben şöyle hemen bir tanesine koyayım.
Come along, lad.
E, on beş şöyle yerleştirelim. Hem de bu yiyecek çeşitliliğimiz oluyor. Buna da evet, yerleşim seviyesi şey atladı. Buna da tavuk koyalım. Koyalım. Koyamadık. Pardon.
Tavuk koyabilir miyim? Yeni mesaj var. Peki okuyalım. Milis kuvvetlerini tanıtıyor burada bize. Okuyabilirsiniz. Ben okumayacağım. Gerek yok. Ee, buraya da tavuğumuzu koyalım. Gördüğünüz gibi buradaki paradan harcadık. Şimdi yiyeceğimiz yedi ay yetecek kadar var diyor. Yakacağımız üç ay yetecek kadar varmış. Ee, şu anda Ağustos'tayız ve yavaştan sonbahar geliyor. Yakacağa ihtiyaç duyacağız. O yüzden hemen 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 şuraya bir, şurada mı? Yok, şuradaydı. Oduncu kulübesi yakacak üretir. Şuraya bir tane koyalım bu arkadaşın yanına. Hatta orası biraz yamuk. Şuradan bir yol çekelim biz. Şuraya koyalım. Düzen önemli abi. Düzen önemli. Şuraya bir oduncu kulübesi koyalım. Hatta bunu en yükseğe alalım. Zaten evlerimiz inşa edilmiş. Güzel. Evlerimizin yanına da
This is heavier than
buradan yeni kulübe ekleyebiliyoruz. Hatta onları da yapalım. Zaten iki odun harcıyor. Odunumuz var. Buraya eklediğimiz kulübeler bizim yeni aileler demek bizim için. En yüksekten şunları bir düşüreyim. Depo dolu diyor avcı kampı. Tabii şeyi aldığımız için oradan. En yüksekten düşürdüm ki bir an önce burası. En yüksekte burası ya. Oduncu kulübesi yapılsın. Şimdi avcı kampında depo dolu diyor. Tahıl ambarına bir kişiyi ekleyelim. Avcı kampındaki maddeleri alsın.
Come on, laddie.
Evet, güzeliz. Yemeğimiz yedi ay var. Bu kışı çıkartır bence diye düşünüyorum. on beş kişiyiz. on dört yaşam alanımız var. Hala beş ailemiz var. Mutluluk arttıkça, ki evsizlikten eksi yiyormuşuz, mutluluğumuz da artacak. Odun ihtiyacımız dört tane var. Burada kalanı görebiliyoruz. Burada da totali, yani ben buraya odun harcadım ya hepsi için. Harcanmamış gibi gösteriyor. Tabii harcanmış şekilde görebiliriz. Şimdi köyümüz level atlamıştı. Buraya işte burada geliştirmeler var. Bu arada bölgemizin adını değiştirebiliyoruz. Önerileriniz varsa sizden yorumlarda beklerim. Size göre e, isim oluşturmak isterim sizin önerilerinize göre. E, bekliyorum. Yorum atarsanız sevinirim. Ona göre değiştiririz buradan. E, Şimdi bir tane geliştirme puanımız var. Bunu işte evlerin arkasında meyvecilik yapılabilir, elma vesaire, böyle işte tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili. Burada sanırım o ticaretti. Bu da işte ordudur, yine ham maddedir vesaire. Bundan ee, mesela diyor ki işçiler bir yakacak odununu işleyip kömüre dönüştürerek yakacak verimliliğini arttırır diyor. Bunu yapabiliriz aslında çünkü yakacak odun bir tık sıkıntı olmaya başlayacak bir süre sonra. Ve buradan hızlıca derin madenciliğe gidebiliriz. Çünkü ilk bölümde demiştim, bizim demir rezervimiz var burada. Ve bu da önemli. Güzel. Burayı güzel şekilde halletmiş arkadaşlar. Biraz daha halledelim arkadaşlar. Şöyle iyicene genişleteyim ben burayı. Şöyle şunları da hızlıdan toplayalım. İki kişi boşta. Ee, şurayı yapıyorlardı. Biraz hızlandıralım. Bir odun gerekiyor. Tabii şimdi şu an onu demedim sanırım. Bağlama kazığı var. Burada bir öküz çalışıyor. Ee, bölgesel zenginlikteki parayla bir öküz daha alabiliriz. Taşıma işlerinde vesaire inşaatta bu kullanılıyor.
Come on, laddie.
Şu anda şey düşmüş. Ne eksiliyor? Yakacak odun eksiliyor. Çünkü kış geliyor yavaştan. İşte sonbahar geliyor. Evlere yerleşti millet. O yüzden bir tık sıkıntı. Aslında şu avcı kampı. Hmm.
Gave the old ox a handful of month-old grain. He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
Bir şey diyeceğim. Şuradaki derileri siz yine toplayın. Hızlıca avcı kampındaki derileri toplayın abi. Etler alınmış sanırım. Yo, tamam. Bu arkadaşlar yine şeye dönebilirler. Hızlıca inşaatlara. Evet, bir haydut kampı göründü. Dediğim olay buydu. Haritada böyle görünüyor. Buralara milis kuvvetlerimizle de gidip etkisiz hale getirebiliriz. Şeyle de gidip getirebiliriz. Bunlar geliyorlar, erzak merzak çalıyorlar. Bir de bazıları yağmaya falan geliyor. Köyü bayağı yıkıyorlar. Şu an milis kuvveti basamıyoruz. Fakat bize oyun bir level daha atladığımızda sanırım şey verecek. Birkaç araç gereç verecek. O, o seviyeye kadar nüfus kasarsak yirmi tane veriyordu diye hatırlıyorum. yirmi kişilik bir ordu kurabiliriz ve rahatça onları etkisiz hale getirebiliriz.
We all know what that means.
Şimdi paramız yok abi. Paralı asker önemli değil şu an.
Evet, oyunu hızlandırdık. Bakın. Şeyleri yapmıştık ya, kulübeleri. Bu şekil. Şu an mesela yanına kulübe ekledi. Halka bakalım. İki ailelik yer oldu. Gayet güzel. İnşaat tamamlandı diyor. Şurayı mı tamamladınız? Evet. Hemen yakacak odun için bir arkadaşı atayalım buraya. İki kişi çalışabiliyor. Yakacak tükeniyor diyor. Sıkıntı yok. Halledilir. Halledilir. Bakın hemen yükselmeye başladı. Şimdi aileler pazar alanı talep ediyor. Tabii ki haklılar. Ee, fakat nüfus da yok ki. Nasıl yapalım? Şuradaki odunlar artık çok önemli değil. Ben şöyle yapayım. Ee, şöyle büyükçe bir parsel belirleyelim. Bir tane şöyle yapalım. Güzel. Şimdi bu taraf şey olacak. Hmm. Tekrardan bir oyunu bir durduralım. Planlamaya bakalım. Arpa mıydı? Çavdar. Bu taraf ve bu tarafa tarıma gideriz. Şuraya kurulduk. Bu tarafa doğru genişleriz. Arpa burada verimliymiş diye gösteriyor ama yani ne kadar verimli? Sarı. Tamam. Bu taraflar çok da önemli değil. Yani arpayı bir tek buraya ekebiliyoruz ya da şu taraflara ekebiliyoruz. Belki şuraya, şuraya doğru yayılırız. Çok sıkıntı değil arpa için. Yapacak bir şey yok. Her şeyi de yetiştiremeyiz. Ticaretle elde edeceğiz. Olmadı. Şimdi bir tane yeraltı suyu için oyunu da şöyle devam ettirelim. Yeraltı suyu için bir kuyu yapabiliriz. Ee, şuraya yapalım mı? Yoksa şu tarafa yapalım bir tane. Çünkü buraya doğru genişlemek istiyorum. Bir tane merkezi olarak şurada durabilir. Evet. Bu tarafta da e, bu oduncuların yanına da bir tane yapılsın. Git gel yapmasınlar. Su taşıyorlar çünkü. Tamam. Şimdi ambarımız burada. Ambar bir tık kötü bir yerde mi kaldı?
Yani şuraya bir meydan gibi bir şey olabilir. Kilise lazım olacak. Kiliseyi şimdi yapamıyoruz ama ona göre bir planlama yapalım. Kiliseyi şöyle yaparız. Şu tarafa da bir pazar alanı yapalım. Bir tane de yol çekelim. Şuradan. Şöyle. Şuraya da hemen bir pazar alanı inşa edelim. Küçük bir şey yapacağım. Şimdilik büyük bir alana ihtiyaç yok.
Give me a hammer and somebody
Şöyle olabilir. Zaten bakın yirmi dokuz tane tezgah konulabiliyor ki bu hayli hayli yetecektir bize. İnşaat tamamlandı. Kuyu. Şu tamam. Bakın yiyecek tezgahı açıldı. Bunu kim işletiyormuş? Ya şuradaki tahıldaki, gerçi birini çalıştırmıyormuşuz. Evet, bu arkadaş üretiyor. Deposundakileri oraya götürüyor ve satıyor ve evimiz, evlerimizdeki su erişimi onaylandı. Yiyecek arzı birazdan o da onaylanacak pazardaki malı görünce. Yiyecek ve yakacak odun tezgahımız da kuruldu.
We all know what that.
Bakın. Kaynak çaldılar haydutlar. İşte etkisiz hale getirmezsek öyle oluyor. Buradaki arkadaş da yakacak odunu açmış. Şimdi şu kömür işi nasıl oluyor ona bir bakalım. Buradan mı oluyor? Yo. Kömürü taş ustası diyor. Kil tuz diyor. Lojistikte yoktur. Burada yoktur. Ee, burada da yok herhalde. Burada da yok. Kömürü anlamadım herhalde. O otomatik olarak oluyor. Yiyecek ve yakacağımız altışar ay yetecek kadar var. Çok iyi. Kışa bomba gibi giriyoruz. Güzel. Hızlandırabiliriz. Evimiz yetecek kadar var. dokuz kişilik yerimiz var. Bu aşamadan sonra evlerin level'ını yükseltmeye çalışacağız. Gereksinimler de neymiş? Gördüğünüz gibi yakacak ve giyecek tamamlandı. İnanç gerekiyor ve giyecek tezgahı gerekiyor. Şimdi inanç için hemen ona da bakalım.
Burada kilise yapmamız gerekiyor. Taşımız var gösteriyor. Oyunun ilk başta vermişti. Kalas gerekiyor. Kalas için şuradan hızırhane yapmamız gerekiyor.
Come along, lad.
Onu da hemen şuraya yapabiliriz. Bir kişiyi de oraya atarız. Nüfusumuz olsa şunlara da vereceğim de işte. Nüfus yok. Bayağı bir yakacağımız oldu ama güzel. Depolanması güzel. Hala bizim şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi. Değil mi? Yanlış mı görüyorum? Yok. yirmi tane mi var? Bir dakika. Mesela şu, aa, evet var. Kullanabiliyoruz şu an. on tane. Ama insan yok. Tamam, acele etmeyelim. Biraz bekleyelim. Çünkü güçlü olabiliyorlar. En azından birkaç kişi daha katılsın. Genel depo dolu. Hangi depo dolu abi? Burası dolu. Tamam. Şuraya bir kişi verelim. Sana yardım etsin. Burayı hemen boşaltsın. Okey. Sen şöyle çık. Şuraya gel en azından. Maalesef nüfus olmadığı için bu şekilde yapacağız.
You'll not find finer ware.
Evet. Oradaki odunları da taşır o. Şurada odunlar varmış. Islanıyor diyor. Güzel. Şimdi Hızırhane tamamlandı. Bir inşaatım yok. Buraya da bir kişi yapacağım ve biraz kalas kasıp kilise inşa edeceğiz. yirmi tane. Dakikada on yedi. Biraz arkadaşlar kassın. Kış geldi. Güzel bir görüntü olacak. Odunu da artık şey yapalım. Hatırlarsanız bölge belirlemiştik. Abicim sen odunu e, çok da uzağa gitmeni istemiyorum ama şuralardan falan topla en azından şimdi. Ya da ben sana şöyle diyeyim. Sen istediğin yerden topla. Kaynak çalıştı. Acil bunları şey yapmamız lazım. on dört tane odun gitti. Odun önemli abi. Kalas beş tane olmuş bile güzel.
Güzel güzel üretin. Burayı açtık. Buralara evler yapacağız yavaş yavaş. on beş kişi yaşıyor köyümüzde. beş tane aile burada görüyorsunuz. Bu birinci seviye, ikinci seviye dediği aileler o evlerin seviyesine göre değişiyor. Ee, on dört ailelik yaşam alanımız var. beş tane aile şu an atanmış, yani çalışıyor. Boşta olan ailemiz yok. Şöyle biraz panelleri inceleyelim. Kalas üretilene kadar ki beş tane kalmış. Ee, burada ordumuz için gerekli şeyleri görebiliyoruz. Ha, şunu söyleyebilirim. Biz bir krallığa bağlıyız ve bu krallık sanırım üçüncü seviyeden sonra falan bizden vergi isteyecek ki biz de halkımızdan vergi alacağız. Kaşın, kaçınılmaz yani. Şuradan şey inşa edeceğiz. Şöyle gösterelim. Ee, ticaret merkezini buradan inşa ediyoruz. İdari merkez. Köşk inşa edip sur falan çekebiliyoruz. Savunma kaleleri, kuleleri pardon yapabiliyoruz. O şekilde mekanikler var. yirmi beş tane kalasımız olmuş. Kalas üretimini şimdi durdurabiliriz. Çünkü kilise de çalıştıracağım bu arkadaşı.
Oh, this is heavier than it looks.
Kiliseyi de şöyle inşa edebiliriz. Hemen gel abi. Şurada hemen hızlıca gel, çalış. Kiliseyi de tamamlayalım ve bu bölümü burada yavaştan bitirelim. Şöyle izleyelim tamamlanışını. Ne kadar gerekiyor? Bayağı bir şey gerekiyor ama her yerde çalışıldığı için oradaki insanlar da buraya taşımalarını yapıyor. Mesela işte ambardan taş geliyor şu an falan gibi. E, kalas geliyor, odun geliyor. Yavaş yavaş burayı taşıyacaklar. Şöyle izleyelim. Olmadı buraları hızlandırırım. Bu inşaat aşamalarını da görmüş oluruz. Evet, kilisemiz inşa edildi. Şu anda birini koymayacağım buraya.
Bu bölümü burada bitirelim. Kasabamızı bayağı geliştirdik. Odunculuk adına işte kilisemizi yaptık. Ha, şunu bir haydut kamplığa girildi. Bakın burada yine bu da işaretlendi. Giyecek tezgahını da bir dahaki bölüm yapıp artık evlerimizin level'ını arttıracağız. Mutluluk kasacağız ve bu şekilde geliştirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde bunlara bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Endlessly, that there, on and on.
Ücretsiz olarak beğenebilir, yorum atabilir ve abone olabilirsiniz. Bana destek olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Dediğim gibi isim önerirseniz yorumlarda hoş olur, güzel olur. Teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.